Huu. Ne oynayalım çirkin? Ne Rengar oynayalım, kedi geldi. Şu Lee Sin çarını bir oynayalım bakalım.
No my hand
2 AP olmayalım. Lee Sin her zaman okey durumda oluyor. O yüzden seviyorum Lee Sin oynamayı. Dişi mi o? Evet. Bu dişi. Erkeğimiz <laughs> sinirli bir şekilde yatıyor şu an. Yok bu tank Lee Sin. Yok, Lee Sin'e tank kasmıyorum canım. Lee Sin'e her türlü ben kararımı alıyorum. Oğlum adamlarda Caitlyn Milio var ya. Ne kadar geri düşürsek de düşmeyecekler ha.
are my weapon.
First blood.
I bloodied my knuckles to sharpen my fist.
Bir daha bu adama bakmak lazım.
You have slain an enemy.
Lee, can you come?
Endless trial.
2v2'de ağır kaybedince siz ne yapabilirim? Şöyle oyuncuları hiç sevmiyorum ya. Leash falan da atmadı. Dümdüz adamları early kaybettiler. Kha'Zix de bota petliyor. Ben de bota petliyorum. İki takım da leash atmadı. Yani yardım edemem ki bunlara. Gidip Caitlyn'den boş boş all-in girmeye çalışmaması lazımdı.
I will atone.
Kha'Zix was bot 2, if I come bot they triple. Benim şey tutmadı bu arada.
You have slain an enemy.
Benim E tutmadı. Bu adam da lane'i freezelemiş. All-in bakıyorsa belki bir yardım edebiliriz.
The monks taught me well, but I determine my own fate.
An enemy has been slain. An ally has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain.
<laughs> Tam ben 6 level'ım ya. Nerede?
Quiet step.
Killing spree.
Ben bota Herald'lı bir patlama yaparsam fenasal olur ha. Taşlarımı skipleyeyim o zaman. Herald'ımı alayım.
Bota Herald açmamız lazım.
Enemy has been slain.
Yani flash'ı azıcık bekleyip atsaydı lan keşke.
The marks on my body
I never miss.
they are reminders.
Rampage.
Only I can endure the wrath.
Shut down. Unstoppable.
Şimdi top'a kadar bir clear daha atıp top'ı halletmek istiyorum da. Oğlum camp kesmek çok zaman alıyor. Şu top'a gitmem çok uzun sürecek ki şu an.
An ally has been slain.
İyi bari top lane kill trade oldu.
Has been slain. Dominating. Your turret has been destroyed.
Oğlum ölüyordum kill salacağım diye ya.
Turret plating will
Burada Kha'Zix'e ölmesek bari. Ha erkek. Redmane Maid'e geliyor. <laughs> Caster.
The dragon's
Adamın nickname'i bile Kha'Zix.
self master the
Aha.
An ally has been slain. Legendary.
Orada kesseydik şeyi de iyiydi ya. Niye ölmedi Yone? Bir reset alayım da şu karabaltam bitsin. Karabalta böyle Lee Sin'e çok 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 şart bir item değil.
My journey here.
Yani bu oyunda ama şu bakımdan seviyorum. Hem canı çok fazla veriyor hem çok fazla animasyon iptali ve çok fazla skill olduğu için char'ın Riven gibi kullanabiliyorsun. Ayrıyeten kırılgan hedefleri zaten çok kolay kesebilen Lee Sin karabalta aldığı zaman herkes kırılgan hedef olarak görmeni sağlıyor.
I will atone.
Dominating. Double kill. Legendary.
Buna da fightlıyorum. Ananı satayım.
Double kill.
Fena kickti bu arada. Geldi benimki gene. Geçmiş olsun diyor sana bak çirkinim.
Your team has destroyed a turret. Legendary.
<laughs> Oğlum çirkin in oradan. Lan çirkin kız. Tabii ya, sizin erkek egomanya dünyanızda kadın kedi olamaz değil mi? Kerem Bey. Bu ne oğlum, adamın kafa attığı yere bak. <laughs> Reis böyle maçta easy peasy olunca beni çok çabuk sıkılıyorum LoL'den. Sen de bu olmuyormuş. Oluyor. Ama bu maç easy peasy değildi bu arada. Top lane kaybediyordu. Mid lane kaybediyordu. Onları biz kazandırdık. Artı rakip jungle'a out jungle ettik. Bot lane zaten kaybediyor. 0-2-2 Draven. Üzerine bir de beni flameliyordu. 5 top mid in hib open.
Never again will arrogance lead me astray.
Kanka siege atak işte ya dümdüz. Niye bilmediğimiz oyunları oynatıyorsun ki bize?
Legendary. Dominating.
<laughs>
Your team has destroyed a turret.
Oğlum bu ne, ölüyorum ya.
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Ulan içeri gidip dışarı çıkacaktım W'mla da. Yapamadık. Çirkin de geliyor, boğuyor beni gidiyor. Ben Diana'ya onur atıyorum çünkü benim kostümümle oynuyor. İyi bu el oyun oynadık, oynayabildik ya. Bana bir tek şey bu onur atmış. Bak bu ezik baktı free win alıyor. 2K damage ile free win aldı. Öyle önce bir flame atmaya çalıştı beni. Sonra cevap verince dedi ki haklı olabilir. <laughs> 2K damage ile.